رب العالمين.
El Fatiha. Fatiha. Selamun Aleyküm. Bismillahirrahmanirrahim. Ve salatu ve selamu ala Resulüne Muhammedin seyyidina ve Tarikatuna as-suhba vel hayru fil cemiyye. Bismillahirrahmanirrahim. Festakim kema emirtu ve metabe ma'ak. Sadakallahu azim. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem <coughs> bu ayeti ence şeyyebetne Hud, Hud suresindedir bu ayet. Benim e, saçımı ağarttı diyor Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem. Bu kuvvetli bir ayettir ki istikamet üzerine olun diyor Allah Azze ve Celle. Peygamber Efendimiz'e emrediyor. Peygamber Efendimiz olanlarla da e, aynı emir onlara da geçerli. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem o kadar kuvvetli olduğu halde e, saçımı ağarttı diyor. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'in e, saçı birkaç tane e, ağarmış saçı vardı. Çünkü onun e, vücudu Allah Azze ve Celle yarattığı Peygamber mübarek vücudu bize benzese bile e, kuvveti çok fazlaydı. Bütün insanlardan daha fazlaydı. Yani o, o kuvvetle beraber e, birkaç e, saç ağardı Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem. Çünkü istikamet mühimdir. İstikamet İslam'ın esasıdır. Onu yapmayan kendisini bir şey zannetmesin. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'in yolu istikamet olur. Eğrilik yok. Düzdür, güzeldir. Yoldan çıkma yok. Yol Allah Azze ve Celle'nin yolu, çıkan yoldan tehlikeye girmiş olur, e, helak olur. Onun için bu mübarek Ayeti inşallah bereketi üzerimize olsun. İstikamet üzerine olalım inşallah. O dediğimiz gibi Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'in hususiyetleri çoktur. İnsan e, Busayri Hazretleri demiş, Muhammedun beşerun leyse kel beşeri, Muhammedun yakutatun nâsi kel hacer demiş. İnsan, Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem insandır ama insanlar gibi değildir. Ta, yakut da taştır ama taşlardan e, taşlar e, gene taştır ama o pırlant e, şey mücevher, yakut mücevheri o da taştır. Ama onun taşı bir tanesi bütün dünyanın taşlarının bedeldir. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'in çok de yani kıymeti hem zahiri olarak kimseye yetişemez. Onun kuvvetine, onun e, haline hem e, manevi, manevi olarak zaten imkanı yok. Allah e, şefaatine nail etsin, onun muhabbetini nail etsin inşallah. Allah, en mühim şey olur. Ve minallah tevfik. El Fatiha.